Puanlamayla karşınızdayız. Hazırsanız buyurun puanlarınızı verin. Evet Songül, buyur puanlarını açıkla bakalım, kaç puan verdin?
Sibel Hanım'a puanım dört.
Ben değiştirebilir miyim Kadir Bey?
dört puan geldi. Dur bir saniye, bir puanı alayım. Aynur Hanımcığım buyurun.
Sibel Hanım'a puanım dört.
dört geldi.
Ben değiştirmek istiyorum. Yani düşünürken akıldan kaçırdığım bir şey oldu.
Peki şimdi bu puanınızı çevirin, bize gösterin, daha sonra tekrar değiştirin. Şöyle karşıya şöyle alayım.
Ha şöyle. Hı hı. Şöyle.
iki puan verdiniz.
Evet.
Peki şimdi buyurun değiştirin puanınızı. Bakalım kaç yapacak ya da neden iki verdi onu da soracağız.
Yok dedim ya hani akıldan kaçırdığım bir şey oldu o yüzden.
Evet Salise Hanım buyurun. Kaç puan?
Sibel'e puanım üç.
üç puan geldi. Ne geldi aklınıza?
Masa düzenini unuttum o yüzden e, geriye dönmek istedim.
Anladım. Peki. Evet Hamitcan Bey.
Evet.
Hazır mısınız?
Evet.
Bakalım Hamitcan kaç puan vermiş? Toplamda kaç puan ulaşacaksın? Hazır mısın? Haydi buyur Hamitcan, puanını açıkla.
Sibel Hanım'ın puanım iki.
Teşekkür ederim.
Çok güzel. Birlik oluşunuzu da ben alkışlıyorum.
Gerçekten teşekkür ederim.
Sebep niye olayım ki?
Birlik oluşunuzu size alkışlıyorum.
Ben hiç kimsenin hakkını yemiyorum.
Peki. Ee, Sibel konuşsun. Sibel'cim buyur.
Çok yanlış.
Ben sizin bak gerçekten, gerçekten artık yani ne açıklama da yapamıyorum gerçi ama tuhaf bir şey oldu.
Ben iki parça e, ıspanaklı böreğinizi çok beğendim. Tatlınızı beğendim. İki puan buna verdim.
İki puan layık gördünüz.
Diğerlerini evet iki, iki tane beş tane yapmışsınız.
O kadar emeğe... Bir dakika tamam.
İki tane beğendim.
Beşi ikisi değil. O kadar emeğe iki puanım layık gördünüz. Ben sizin o kadar hazır menünüze üç puan verdim.
Emeksiz emeksiz yapsaydınız, size tadı güzel yapsaydınız, emeksiz yapsaydınız.
Üç puan verdim. Adalet.
Tadı güzel, tadı güzel değil ama beğenmediğim bir şeye nasıl puan verebilirim?
Adalet adına. Bir dakika. Ben hiçbir şeyden pişman olmam ama beni pişman ettiniz.
Beğenmedim ama.
Tamam.
Kendimle mi çalışayım, çelişeyim diğer arkadaşlar gibi?
Çelişmeyin zaten e, siz yapmanız gerekeni yaptınız.
Peki Hamitcan, sofra düzenine puan verdin mi?
Sofra düzenine puan vermedim. Çünkü e, sofra düzenine puan vermememin sebebi ben bir misafirim, bana çok kırıcı davrandı. E, o yüzden onu puana dahil etmek istemedim. Beş tane ikramlık yapmış.
Öyle bir şey yok Hamitcan Bey.
Beşini değerlendirdim. Beşini değerlendirdim.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Beşini değerlendirdim. Üçünü beğenmedim.
Ama öyle bir şey yok. E, davrandınla benim masamın ne alakası var ya?
Ben bu masada değil miyim?
Bir dakika, davrandınla masamın ne alakası var? Bu haksızlık.
Toplamda on üç puana ulaştın Sibel'cim. Eline koluna sağlık. Elinden geleni yaptın. Evet Hamitcan'ın ben de sofrayı değerlendirmesini isterdim açıkçası yani.
Yok,
Onu
Haksızlık.
değerlendirmedim.
Nokta.
değerlendirmesini beklerdim. Çünkü dün sen de sofranla mesela övündün.
Hani bunun başka açıklaması yok.
Hani güzel hazırladım dedin. Çok sofra önemli bir şeydi. Bugün de şık bir sofra vardı. Bunu keşke göz önünde bulundursaydın. Senden isterdim. Hamitcan on dört puanda, sen on üç puandasın.
on üç on dört umurumda değil. Haksızlık.
Peki yarın son gün, büyük final. Yarın Aynur Hanım'ın evindeyiz.
Buyurun gelin.
Aynur Hanım, e, çok fazla yemekler hakkında fikriniz olmadığı söylendi.
Doğrudur.
Yani mutfak bilginizin olmadığı da söylendi.
Doğrudur. Doğrudur.
Yarın sizden tamamıyla tüm Bilgilerinizi bize dökmenizi bekliyoruz.
Kısmet. İnşallah. Allah.
Temizliğinizi de merak ediyoruz.
İnşallah.
Bakalım yarın Aynur Hanım'ın evinde neler olacak, neyle karşılaşacağız, nasıl bir menü bizi bekliyor hep birlikte göreceğiz. Ve yarın on beş bin liranın sahibi belli olacak. Yarın aynı saatte Fox ekranlarında görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Şimdi puan vermek üzere gidiyorum. Evet, Sibel Hanım'ın eline koluna sağlık. Bugün inanılmaz heyecanlıydı. Ben bir an dedim ki pes edecek. Ama o heyecanına rağmen mutfakta elinden geleni yaptı. Bugün masada inanılmaz tartışma yaşandı. Başım şişti o derece. Ee, evin temizliğine gelince her yer gayet güzeldi. Üç çocuklu bir hanıma göre, ayrıyeten evde iş yapıp satan birine göre gayet hamarattı. Eline koluna sağlık diyorum. Yemekler hakkında da e, içli köftesini tuzlu buldum zaten söyledim. Birkaç menüde de eksiklik buldum. Şimdi yemeklerine puan veriyorum. Ama Hamitcan'ın sofra konusunda puan vermemesi beni acayip şaşırttı. Kaç günden beri sofra düzenine önem verdiğini söyledi. Kendi gününde de şaşalı bir sofra kurmak istedi. Ve bugün sofraya puan vermedi. Bu beni çok üzdü. Şimdi Sibel'e puanımı veriyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.